Buradaki açılar eşit verilmiş. Dolayısıyla uygun olan uzunluklara göre iç açıortay teoremini uygulayabiliriz. F B uzunluğu altı, B E uzunluğu on olduğu için altının ona oranı üç bölü beştir. Dolayısıyla buradaki F C uzunluğunun E C uzunluğuna oranı da aynı olacaktır. Buraya üç K, buraya da beş K diyebiliriz. Köşegenler dik kesişir. Aynı zamanda köşegen parçaları da eşit olduğu için burası da altı, burası da üç K diyebiliriz. E F C dik üçgeninde Pisagor teoremini uygularsak üçün, üç K'nın karesi artı burada on altının karesi eşittir beş K'nın karesi diyebiliriz. E, sonuçta bunu diğer tarafa atarsak yirmi beş eksi dokuz on altı K kare eşittir on altı çarpı on altı olur. on altılar sadeleşir. K'nın karesi on altı ise K değeri pozitif olması gerektiği için dört olarak buluruz. Şimdi yerine yazarsak burada köşegen uzunluğu üç K, üç K daha altı K yapar. Dolayısıyla K'ya dört yazdığımızda A C uzunluğumuz bizim yirmi dört olacaktır. Diğer köşegen uzunluğumuz da on ikidir. E, dik kesiştikleri için köşegenler çarpımının yarısı cevap olacak. iki ile yirmi dördü sadeleştirirsek on iki, cevap yüz kırk dört santimetre karedir.